Arkadaşlar, Milli Savunma Üniversitesi tercih başvuruları başladı. Bu videomuzda tercih işlemlerinizi nasıl yapacağınızı adım adım uygulamalı olarak anlatacağım sizlere. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu sayfaya gelmeniz gerekiyor. Bu sayfaya nasıl geleceksiniz onu anlatalım. Ee, internete girip Milli Savunma Üniversitesi Pertem yani personel temin diye yazdığınızda çıkan ilk linke tıkladığınızda hemen bu sayfa açılıyor. Bakın burada hemen Milli Savunma Üniversitesi ile ilgili link var. Bakın burada tercih işlemleri duyurular diye bir kısım var. Buraya tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladıktan sonra burada duyurular yapılmış. on sekiz Nisan'a kadar başvurular devam ediyor. Şimdi aşağı iniyoruz. Burada tercih işlemleriyle ilgili bilgilendirmeler de yapılmış. Buralara göz atabilirsiniz. Hemen aşağı iniyorum. Bakın burada başvuru yapmak için tıklayınız diye bir bölüm var. Buraya gelip tıklıyorsunuz. Şifre işlemlerinizi yaptıktan sonra hemen bu sayfa karşınıza geliyor. Burada bilgilerim sayfası karşınıza gelecektir. Burada adım adım sizin bilgileriniz yer alacaktır. E, bu bilgileriniz kısmını tek tek dolduracaksınız. Zaten otomatikmen sisteme giriş yaptığınız için siz, e, bütün bilgiler otomatikmen doldurulacak. Sadece telefon numarası, e-posta gibi bilgileriniz eksikse siz doldurup kaydet işlemini yaptıktan sonra tercih işleminizi yapıyorsunuz. Daha önce eğer bilgilerinizi doldurduysanız zaten direkt tercih işlemlerine de geçebiliyorsunuz. Hemen burada bakın tercih yap butonu var. Buraya gelip tercih yapa tıklıyorsunuz. Burada dikkat edilmesi gereken hususlarla ilgili işte öğrencilerde aranan boy kilo oranları gibi konularla ilgili bilgilendirme yapılmış. Mutlaka buradaki bilgilendirmelere göz atın. Aklınızda sorular kalmaması için. Bakın buradaki bilgilendirmeye göz attıktan sonra hemen okudum, onaylıyorum. Bakın burada iptal et ya da çarpıya tıklayarak bütün bilgileri okuduktan sonra kapatıyorsunuz. Burada bir anket var, geçelim. Hemen buraya geliyoruz. Şimdi tercihlerimizi bakın burada tek tek tercihlerimize bakacağız. Tercihlerimizi buraya doldurduktan sonra da bakın buradan tercihlerimi kaydete tıklayın mutlaka. Unutmayın burada buraya tıklamayı. Şimdi bakın burada hemen yazıyor. Milli Savunma Üniversitesi Harp Okulları ve Meslek Yüksek Okulları Öğrenci Temin tıklıyorum. Burada Harp Okulları ve Astsubay Meslek Okulları var. Öncelikle Harp Okullarına tıklayalım. Burada bakın e, Kara Harp Okulu, e, eşit ağırlık ve sözel, e, sayısal, daha sonra Deniz Harp Okulu ve Hava Harp Okulu var. Daha sonra burada Öğrenci Harp Okulları Sahil Güvenlik bölümü var arkadaşlar. Burada bütün e, harp okullarını yazmışlar. Altında da hemen Astsubay Meslek Okulları var. Bakın buraya tıklıyorum. Burada da Astsubay Meslek Okullarını e, görebiliyorsunuz. Kara, deniz, hava, sahil, bando sınıfı hepsini görebiliyorsunuz. Şu an bizimkinin karşısında tercih yapamazsınız yazıyor. Çünkü yaş olarak biz benim yaşım büyük olduğu için burada sizde tercih yapılır diye gözükecektir. Nasıl gözükecek? Gözükecek? Şimdi size göstereyim.
Şimdi arkadaşlar bakın sizde bu şekilde gözükecektir. Hemen gördüğünüz gibi bakın tercih yap butonları olacaktır. Gelip buradan tercih yapa tıkladığınızda e, sizin kriterleriniz uyuyorsa bu şekilde yeşil gözükecek. Uymuyorsa zaten kriterlerinizin uymadığını söyleyecektir sistem size. Hemen burada süreç, kriterler, yaş grubu, puan durumu ile ilgili tüm bilgileri buradan tek tek inceleyeceksiniz. Eğer bu buradaki e, sınıfı eğer tercihinize eklemek istiyorsanız bakın burada tercih yap butonu var. Tercih yapa tıklıyorsunuz. Kaydete buradan tıklıyorsunuz. Daha sonra bakın tercihiniz bu şekilde listenize ekleniyor. Daha sonra ikinci tercih için e, hangi e, harp okulunu eğer eklemek istiyorsanız veya astsubay okulunu eklemek istiyorsanız gelip karşısına yine tercih yap butonuna tıklıyorsunuz. Aynı işlemleri tekrar yaptığınızda zaten tercih yaptıklarınız burada tercih yapıldı diye gözükecektir. Bu şekilde listenizi dolduruyorsunuz. Öncelik bakın burada harp okulları iki tane örnek verelim. Astsubay'dan da bir tane ekledik. Bu şekilde listemizi dolduruyoruz arkadaşlar. Bakın listenizi bu şekilde yaptıktan sonra tabii siz kaç tane ekleyecekseniz listenizi yaptıktan sonra dediğim gibi buradaki kaydet butonuna tıklayacaksınız. Bakın şurada yer alan tercihlerimi kaydet yazdır butonuna tıklıyorsunuz mutlaka. Burayı unutmayın. Bakın burada tercihlerimi göster butonu var. Tercihlerimi göster butonuna tıklayacaksınız. Kaydet işlemi yaptıktan sonra hemen burada arkadaşlar yaptığınız tercihler alt alta sıralı halde kaç tane tercih yaptıysanız tek tek gözükecektir. Burada da değerlendirme durumu değerlendiriliyor şeklinde sizlere gözükecektir. Aklınıza takılan herhangi başka bir soru varsa yorum kısmından sorun, cevap vermeye çalışırım. Şimdilik hepinize iyi günler dilerim.